Tek bir odada mı var? Diğer odalarda var mı? Orayı arkadaşlar zaten. Başka var mı burada? Bura kapalı, burada görünmez zaten.
Ne zaman yayınlansın?
Vereceğim şimdi.
Hangi kanalda?
Kanal olsun.
Beraber gidelim, gelmedi. Yusuf'a soruldu, gelmedi dedi. Ne yapayım yani, ben onları yapmak zorundayım. Korkuyor musun sen? Yok, bir şey olmaz. Allah hallediyordur belki biz. Yok yani tehlikeliyiz.
Mıncı. Uyuyor mu yoksa? Gel.
2 yıl öncesinde deprem yaşadık. 2 yıl öncesinde deprem yaşadık. Depremde evimde çatlaklar oluştu. Gelip kontrol ettiler. Fakat sıva çatlağı olaraktan hiçbir şekilde müdahale edilmedi. Elleriyle kontrol edip gittiler ve ben bu durumdan şikayetçiyim. Güvenemiyorum evimde oturmaya. Sabahlara kadar gözüme uyku girmiyor yani. Çocuklarımdan korkuyorum ve Gaziantep'ten depremden geldim. Ben çok korkuyorum bir şey olacak diye. Çok kötüyüm. Dayanamıyorum yani.
Gaziantep'te mi yaşıyordunuz?
Ailem orada, onlarla beraber kalıyordum. Depremi orada yaşadım.
Bu depremi yaşadınız.
Evet. Bu depremi orada yaşadım. Ailemler hala evlerine giremiyorlar. Yani o korku hala içimde var. Çocuklarıma bana bir şey olacak diye korkuyorum. Yani en kısa zamanda önlem alınmasını istiyorum. Gaziantep'te ailemin yanına misafirliğe gitmiştim. Orada bu büyük depremi beraber yaşadım ailemle beraber. Yani o korku hala içimde var. Çocuklarıma, aileme bir şey olacak diye çok korkuyorum. Sabahlara kadar uyumuyorum. Bu evimdeki sıkıntılar da beni çok korkutuyor. Yani en kısa zamanda bunun çaresine bakılmasını istiyorum kesinlikle. Ben pazar günü sabah geldim.
Eviniz bu halde.
Evet, evim bu halde. İnan korkuyorum yani.
Burası benim.